Selam arkadaşlar. Uludağ gitmeden son bir videom olsun istedim. Daha Uludağ gitmemize 2 saat var. Yani Uludağ Eskişehir otobüse binmemize 2 saat var ve ben heyecandan ölüyorum yani. Kalbim birazdan çıkacak. Evet, şimdi ben demiştim ki bavul hazırlama videosunda demiştim galiba. Çalışma masamı toparlama videosunda şarkı defteri turu gelecek demiştim. Ve şimdi onu çekiyorum. Bunu TikTok'a da atacağım bu arada. Ama ilk size atmak istedim. Bir de sesim güzel mi yorumlara bekliyorum. Sonunda bir tane şarkı var. İlk söyleyeceğim, sonra size temasını göstereceğim. Bunu belki bu şarkı bir aralar çok viral olmuştu. Yalnızdım, çok yalnızdım, kirpiğinden kanat kaptım. Seni o gökyüzüne ben koydum, yağmurlar yağdı örttüm. Siper oldum bembeyaz bulutlarla doldurdum, nasıl bensiz oralarda uçuyorsun. Bu kadar. Böyle temas. Şimdi diğer şarkı. Susma hadi konu. <clears throat> Bir daha. <clears throat> Susma hadi konuş, dökülsün kelimeler. Sende var bir susuş, geçmişteki bizi lekeleyen. Teması böyle. Bu şekilde. Bu arada hepsini ben yaptım. Haberiniz olsun yani. Sen yokken ne gece... Dur. <clears throat> Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Böyle. Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona.
Kırmızı bal var.
Soramadım ama kalbim yine yan yana.
Bugün hangi müsait günü?
Saramadım mı belinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu. Saydım kaç, kaç gece doldu. Bu arada sesim güzel mi yorumlara bekliyorum.
Evet şimdi burada değil. Bundan sonra galiba. Evet, bundan sonra bir tane şarkı var. Onu ritmini unuttuğum için tam olarak söylemiyorum ama söylemeye çalışacağım. İlk bunu, sonra bundan sonraki şarkıyı. Sevgilim, sola döndüm seni gördüm, bozuldu ezberim. Bilsen seni nasıl görür ah bu çekik gözlerim. Senin için üzdüm dün herkesi, pişman değilim. Aklım fikrim sende, bu doğru, çok özledim. Burada arkadaşlar ikileme var. O yüzden ikilemeleri söylemedim. Bu şekilde. Şimdi evet, şimdiki şarkıyı söylemeye çalışacağım. Şimdiki şarkıyı söylemeye çalışacağım. Söylemeyebilirim. Ellerini getir, yüreğim hep senin. Ritmi böyle değil işte arkadaşlar. Bir adım gelsen ben seni beklerim yazıyor. İşte bu ritim bu ritme uymuyor. Burada bir şey var.
Bunun şeyini de yanına giderken.
Bu arada dedem annemle konuştuysa ses geliyor arkadan.
Bezini.
Bunun için çok özür dilerim. Ellerini, ellerini getir, yüreğim hep senin.
Kendi kendine karanlık hapşurdu bu.
Bir adım gelsen ben seni beklerim.
İncecik basınç yapıyor, patlatıyor.
Gün ışığı gibi kalbimin en içi, umut dolu günler bekler bizi.
Büyümüş ya.
Aa, ritmi buldum. Ellerini getir, yüreğim hep senin. Bir adım gelsen ben seni beklerim. Gün ışığı gibi kalbinin en içi, umut dolu günler bekler bizi. Bu da böyle.
He?
Bu arada durdurup okuyabilirsiniz şarkıyı yani. Yanlış söylediğim bir yer varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Denizler aştım geliyorum, ister eğlen benimle. Yüzünü bir görsem yeter. Yolumuz ayrı biliyorum, ölmeden son bir defa belini kavrasam yeter. Ne be? Neyse. Bu da böyle. İşte bu şu şarkıyı bir söylemeye çalışacağım. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I must know till that will be phrasing, yeah, you are my home for our learning.
Onu sen bırak, ben yarın tuvaleti duşun şeyini yapacağım.
So come on, let's go. İşte bunu söyleyemiyorum. Deli gibi arkadaşlar. Bakın sadece söyleyeceğim. Söyleyemiyorum ama. Bu nasıl?
Ya duşun yan tarafı yok mu?
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Bardağın yanında.
Ben bir de şurada bir şey yapmaya çalışmıştım sanki.
Onu yapayım ya.
Bakar mısınız? Yıl 2024'ten girmeden önce böyle bir şeyler yapmak istemiştim. Karalamış kuzenim. Bir de sticker yapıştırdım defterime böyle.
Ya niye kirlendi ya?
Kadar. Görüşmek üzere ballarım.